Bir bankadan daha fazlası olmak nedir bilir misiniz? Bizce bir bankadan daha fazlası, bazılarının olmamayı tercih ettiği yerlerde olmak, uzaklara inat, uzaklarda olanın yanında olmak demek. Aş olmak demek. İş olmak, emek olmak demek. Fabrikalarda çark, atölyelerde tezgah, sofralarda ekmek olmak demek. Esnafına, işçisine, sanayicisine, öğrencisine sonsuz bir inançla destek olmak demek. Yeri geldiğinde ana, yeri geldiğinde baba olmak demek. Kardeş olmak, komşu olmak, korumak, kollamak demek. Sevinçleri birlikte kutlayıp hayalleri paylaşmak demek. Bir bankadan daha fazlası olmak, dünyanın dört bir yanında dalgalanan bayrak olmak, milyonlara umut, güven ve gurur olmak demek. Bir memleketin tarihine ortak, geleceğine kefil olmak demek. Türkiye'de bir bankadan daha fazlası olmak, 150 yıl boyunca bu topraklar için var gücünle çalışmak, Büyük Türkiye'nin büyük bankası olmak demek. Ziraat Bankası olmak demek. Ziraat Bankası, 150 yıldır bir bankadan daha fazlası.